Ahbap Çavuş. Kılıçdaroğlu'nun casusluğa sahip çıkma yürüyüşü devam ediyor. Adalet sloganıyla gözbağcılık yapıyor, hakikati perdeliyor. Kendisi de işin içindedir. Durdurulan tırların görüntülerini Cumhuriyet'in ihanet yayınından on iki gün öncesinde Kılıçdaroğlu'na zaman binasında izlettiren mi? Şimdilerde A B D'de kaçak hayatı yaşayan C I A muhibbi Ekrem Dumanlı'dır. Amerikan sıfır sıfır yedisi mister Dumanlı, bütün hücreleriyle Sem amcasının hizmetindedir. Kılıçdaroğlu, A B D'nin Ankara Büyükelçiliğinden sufle alan bir genel başkandır. Cumhuriyet Gazetesi de bir Washington portakalıdır. FETÖ'ye arka çıkan yayınlarını sürdüren Cumhuriyet, lise öğrencilerinin on beş Temmuz'daki darbe kalkışmasını resmetmesinden, Milli Eğitim Bakanlığı'nın söz konusu çizimleri kitaplaştırmasından dolayı bunalıma girdi. Zerrece utanmadan gencecik zihinlere on beş Temmuz istismarı başlığını atarak darbe girişiminden değil, darbe karşıtlığından rahatsız olduğunu açık etti. Kasetle gelen Kemal Kılıçdaroğlu, FETÖ ile stratejik işbirliğini sürdürüyor. Mesaisini FETÖ'cüleri ve de paralelle işbirliği içinde casusluk yapanları himaye etmekle geçiriyor. on beş Temmuz'daki darbe kalkışmasının işgal girişiminin üzerini örtebilmek gayesiyle kırk takla atıyor. Bu minvalde FETÖ'ye, NATO'ya ve A B D'ye toz kondurmuyor. Darbenin başarısızlığa uğramasından dolayı aynen FETÖ, NATO, A B D, İsrail, A B, Vatikan gibi Kemal Bey de büyük bir hayal kırıklığı yaşadı. Kılıçdaroğlu, on beş Temmuz'daki darbe kalkışmasından günler öncesinden haberdardı. Bu hakikati kardeşi de dile getirdi. C H P'nin başına paraşütle indirildiği günlerde paralel zamana verdiği demeçte on iki Haziran iki bin onda şöyle demişti. Darbe olursa tankın üzerine ilk önce ben çıkarım. FETÖ'nün darbe kalkışmasından yaklaşık altı yıl önce aynen böyle söylemişti. Paralelden atış pek konforluydu. on beş Temmuz iki bin on altı gecesi tankın üzerine çıkmak şöyle dursun, Kemal Bey'in tanklarla ahbap çavuş münasebeti içinde olduğu görüntülerle belgelendi. O gece saat yirmi üç on beş ile yirmi üç otuz arasında Atatürk Havalimanı'ndan TÜYME'den az önce darbecilerle görüştüğünü, oradan kendisine yol verildiğini ortaya çıkaran görüntülerden bahsediyoruz. Hani Kemal Bey milletle kucaklaşsaydı, tankların üzerine çıksaydı demokrasi kahramanı olurdu. Bu şansı o gece kaybetti diyorlar ya. Kontrollü Kemal, demokrasi kahramanı olmayı aklının ucundan bile geçirmiyordu ki. Ya darbenin başarılı olmasını bekliyordu. Tankların içindeki Pensilvanya'nın askerleriyle aynı kafadaydı. Aynı beklentinin içindeydi. Kalbi demokrasinin askıya alınması için atıyordu. Darbe berhava olunca o da kendisini kontrol altında tutan karargah gibi kaybetti. on beş Temmuz'un birinci yıl dönümüne az bir zaman kala kontrollü Kemal'in İstanbul'a doğru yürüyüşü sürüyor.
Terör Partisi H D P, C H P Genel Başkanı'nın yürüyüşünü candan destekliyor. P K K terör örgütünü yöneten isimlerden Mustafa Karasu, Çakma Gandhi'nin kaostan fal tutan yürüyüşünün onuncu gününde Kemal Bey'e terör örgütünün desteğini açıkladı. Yani Baronsal Kemal sadece Berberoğlu için yahut FETÖ için değil, aynı zamanda H D P K K için de yürüyor. Yürüyüşün bir günlük kısmına katılanlardan C H P'li vekil Tuncay Özkan da çıktı. Bu yürüyüş Selahattin Demirtaş'ın barış çığlığının bir tezahürüdür. Ete kemiğe bürünmüş şeklidir. Yürüyüş herkesi kapsıyor. İstanbul'da bitse bile Edirne'ye kadar ulaşacaktır diye konuştu. Özkan, Demirtaş'ı tutuklu olduğu Edirne F tipi cezaevinde ziyaret etmişti. Hangi Demirtaş bu? Washington dönüşünde yaptığı açıklamayla Kobani kalkışmasının fitilini ateşleyen, Yasin Börüleri katleden P K K'lı teröristleri azmettiren mister Demirtaş.